Ne oldu Samur? Neredeydin dün? Hadi kızım. Balkon konuşması yap. Evet, mamam istiyor benim kızım. Sen utanmıyor musun o piyano çalmaya, kanun çalmaya benim sinekliklerimle? Hı? Hiç utanmıyor musun? Ha? Efendim kül kedisi. Samur, dün neredeydin kızım? Ne? Ne vereyim? Tipe bak. Ne oldu Lokum? Hı? Sen benim sineklik alacak mısın bana? Bana sineklik alacak mısın? Hay şunun güzelliği. Bunlar kuru mamacı. Bu da kül, kül kızım. Ay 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 cilvelere bak. Normalde 2 saniye sonra mama veriyorum. Suratıma bakmıyorlar. Vermeyeceğim. Ne vereyim? Mama vereyim mi?